İşte. Evet kankiler, hepinize merhabalar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Yine gördüğünüz gibi arazideyiz abi. Arazide kankiler çok güzel bir yere geldik. Şansa yine keşfettiğimiz yerlerden bir tanesi. Kankiler şu anda defineciler tarafından kazılmış bir yere geldik. Bilmiyoruz bir şey buldular mı? Çok ince bir mağara. Çok dar bir geçit. Klostrofobisi olan arkadaşlar izlemesini tavsiye etmiyorum. 2-3 hafta önce test edip burayı görmeye gelmiştik. Şu anda yer tam arkamda kalıyor kankiler. Birazcık rampa çıktık, nefes nefese kaldım. Kankiler gördüğünüz gibi kırılan geçidi açmak için kırdıkları taşlar hemen arkamızda. Çok ince bir geçit. Onun içine gireceğiz. Ve kankiler kanala abone olmayı unutmayın. Şunu da baştan sizlere belirtmek istiyorum. 1. Karanlıktan korkuyorum. 2. Dar yerlerden korkuyorum. Ama böyle güzel yerleri sizlere gösterebilmek için bu yerlere gidip giriyoruz. Siz de kanala abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayın. Şimdi şuraya çıkalım. Evet kankiler, girişimiz bu şekilde. Bilmiyorum, etrafını araştıracağız. İşaret var mı, neye dayanarak girdiler. Önden bizim enişteyi gönderdik. Hadi bakayım enişte. Birazcık girişi kötü. Kankiler, dedim ya size, birazcık klostrofobik bir yer.
Bizde de vardı ya.
Girişi berbat, zor. Anasını satayım.
Toprak daha yaş.
Bismillah. Geçen girdik enişte, köpek vardı içeride, haberin olsun. Enişte sen telefonla gitsen bana onu versen. Niye biliyor musun?
Aynen öyle.
Enişte sen telefonla git. Ben de ışıkla geleyim kanka, sen de arkadan telefon yakarsın, tamam mı?
Kaan yaktı, ben yakamam.
Evet. Şöyle bir aydınlatmaya bakayım. Bu aydınlatma iyi abi.
Oğlum bu uzun göstermiyor ya.
Enişte.
O senin önünü göstersin yeter enişte.
Şimdi kankiler şöyle vallahi var ya.
İçeride biraz genişliyor.
Yani yükseklik. Ya insan görüyorsunuz ya. Nasıl girdiğimizi görüyorsunuz abi. Emekleyerek abi. Başka türlü bir giriş yok burasının. Of. Kankiler ışıklandırmanın şu anda iyi olduğunu düşünüyorum. Abi. Biz Murat'la gittik hep buralardan. Cep telefonu, ulan bacaklarım koptu be.
Ben emekleyeceğim biraz sonra.
Şimdi.
Kanki bir yer değiştirip dışarı çıksanız.
Hı.
Bir dışarı çıksanız lan.
Niye?
Ben en arkadan geleyim kanka. Bir çıksanız. Kanka.
Dur yanından geçelim.
Ha?
Sen yanaş duvara.
Yok yok. Yanaşamayacağım lan. Bir çıksanız.
Duvara yanaş, ben süzülürüm.
Kanka vallahi çık çık sıkışacağım, çok kötü olacak.
Ya burada benim, gelin.
Enişte dur dur. Kanka bir geri dönüp çıksana lan. En arkadan geleyim ben. Yanlış anlamayın kanka. Çünkü yok yok kanka gidemeyeceğim.
Az daha gitsen de orada genişte dönelim.
Vallahi gidemeyeceğim ben. Kanka sen dediğimi bir yapsana.
Ben şöyle sürünüyüm ya, yüzüyüm.
Kanka geçsene bir. Geç yanımdan. Şahin kanki sen çıkacaksın mı kanka? Dur beni.
Dur kafana dikkat.
Tamam kanka geç şöyle. Kankam çıktın mı?
Yakınım ben.
Ben en arkadan geleyim kanki. Oy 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 oy.
Ne oldu, daraldın mı?
Kanka of. Kanka ne var, gittiniz mi ileri? Var mı bir şey? He? Kazıp bir yere ulaşmışlar mı?
Daha o kadar gitme kanka, buradayım. Sana yok ya.
Sanki burada biraz genişliyor.
Hı hı. Kanki.
Ama ıslak.
Oh. Şu anda birazcık rahatladı abi. Lan dizlerim koptu lan.
Emekle kanka.
He. Kankiler şu anda yeri görüyorsunuz. Burası hep kırılarak.
Daha iyiyle gitmemiz lazım dışarıda.
Bir kişi dışarıda bekleseydik iyi olurdu. Neye? Fener'i bir versene ya.
Enişte geliyorum bir saniye.
O yüzden Şahin'e dedim, hem arabaya bakarım dedim. Ben dışarıda dur. Ne olmaz.
Kanki ben Seyit'e söyledim. Bir saat vaktimiz var.
Yok hem araba da kuruldu.
Yani şu anda bir 40 dakikaya düştük. Hızlıca girip çıkmamız lazım. Seyit telefona çok ulaşamazsa direkt gelecek buraya.
Daralıyorum o yüzden.
He?
Daralıyorum.
Gitme önden hadi.
Haydi ilerleyelim biraz.
Şu feneri ver ya.
Ya enişte feneri verirsen video çıkmayacak. Vallahi çıkmıyor bak.
Daha öte yana gitmem.
Niye? Feneri vereyim gideceksin mi?
Yok yine gitmem.
Niye?
Daralıyorum.
Dur bakayım sen orada bir dur, biz Murat'la geçelim yanında. Telefonu versene bir.
Ah.
Enişte nasıl bir kazı? Enişte kanka al telefonu bana ver. Eniştenin telefonu iyi aydınlatıyor mu? Ben çeksem. Bir alsana bir bakayım bununla.
Bakayım ver bir.
Baksana. Genişliyor oradan.
Kanka.
Nereye gidiyor ya?
Kanka birazcık bir ilerleseniz bir bakalım oraya.
Ya o enişte gitmiyor ki. La git la.
Enişte de aydınlatmayı verdik la.
Allah Allah.
Kankiler.
Ya
Dehlizi şöyle göstereceğim. Gelirken birazdan lambayı alacağım. Birazdan lambayı alınca dehlizi göstereyim.
Git git.
git git de nasıl git git?
La emekle git la.
Çok mu alçak?
Şurada genişliyordu, buraya alacak biraz.
Kankiler eniştenin de klostrofobi bastı. Ulan anasını satayım, hiçbirimizde şeyi yok girmeye. <laughs> Gidip böyle yerlere giriyoruz.
Burada adamlar kıyafetlerini böyle bırakmışlar. Çamurlu olan
Nasıl bir toprak bu ya?
eski kıyafetlerini.
Şu anda. Ya enişte bir şey diyeceğim.
Ne?
Abi bunu neye göre buradan dönüş yapmışlar?
Bilmiyorum. İşaret bu yana vermiş demek ki.
Hadi. Vallahi.
Kankiler görüyorsunuz. Ya şu anda çok dar bir yer ya. Çok dar bir yer.
Daha gidiyor oğlum bu.
Git la. Bak bura geniş ne de.
Geniş yer var mı?
Bura geniş.
Kankiler şey diyeceğim. Çökme mökme olmaz değil mi?
Yok. Buralara taşı güzel güzel dizmişler.
Of. Oy. Abi burası ne lan?
Son mu işte?
Yok ben de sorun.
Hadi git.
Abi yalnız burayı hep kırarak gitmişler abi. Kaç yıllık bir kazı ya bu?
İlti var hep.
Taşlara bak.
Ne bir yıllık ne iki yıllık.
Enişte bir şey söyleyeyim mi? Dediğin gibi burada abi bir 3-5 yılın bir eseri var ya.
Ne 3-5 yılı ya. 3-5 yıla şöyle giremezsin buraya.
Bir bakıyoruz bir mahzene falan çıkmasın enişte. Ne diyorsun? Kankiler. Şöyle ışığı şurada tutayım bir dakika. Kameranın. Hemen önünde tutayım ışığı da. Daha iyi aydınlatma.
Enişte ne oldu?
Durun ya.
Bakıyor.
Toprak çok kaygan.
Ya nemli ya yer.
Kayarsak kafa giderse giderek.
Of. Ya var ya bir şey söyleyeyim mi?
Ulan götümüzün altına bidon alsaydık kaya kaya gider.
Kararıyor.
Şerefsizim dibine kadar giderdik ha, çizgi filmlerdeki gibi.
Poşet bir de.
Ya burası
Enişte orada borun var, pima şey mi o? Pet mi?
Evet.
ya var ya hiçbir akıl ürünü değil ya. He? Abi akıllı insanın yapacağı bir şey değil.
Adamlar harbi harbi kazmış.
Cidden. Abi kazmış.
Tamam daha gelmeyin.
Niye?
Ne var?
Bitti.
Nasıl bitti?
Buradan çıkmış mı?
Hani bir görelim orayı ya. Enişte bir devam edin, bir görelim abi.
Nereye devam edeceğim oğlum? Bir kişi zor sığıyor.
Geç bir öbür tarafına ya.
Ya bir geç öbür tarafına, bizi de al, bir kamerayla çekelim. Geldik geldik. Millete şeyi mi göstereceğiz? Bu dümdüz yeri mi göstereceğiz?
Tabii dönmüyorsa.
Oradan mı bulmuşlar? Bana çık.
Dönmüyorsa buradan çıkmış. Ayaklar durmuyor ki.
Kanki.
Bence dönüyordur.
Bence de.
Bence dönüyor ha.
Çukur mu var?
He.
Murat kanki sen daha öndesin ya.
He.
Sana kamerayı vereyim ben.
Şuraya kadar gel de oradan kanka. Bura dönüyor, inelim bir aşağı.
Oğlum bu gidiyor ya.
Gir gir.
Nasıl daha gidiyor ya?
Daha gidiyor bu.
La enişte. Fake atıyorsun bize. Adamlar malı bulmuş diyorsun, tünelden köşe yapmış adamlar.
Yalnız çok kayıyor. Geri çıkamam.
Uy.
Çıkarık ya. Ha oturdum.
Çıkamazsak uğraşmayın. Derin mi?
Oturdum yok lan.
Kanka kamerayı alsana. Elden ele Şahin uzatsana kanki Murat'a.
Elim kirli lan.
Kanka bir sil üzerine. Kanka o tuşlarına dokunma. Oradan çek kanki.
Tamam, sona geldik.
Kafasına da dokunma. Kafasına da dokunma.
Son burası.
He?
Son burası.
Emin misin?
He he.
Kanka bir çekip o mevzuyu göstersene.
Çünkü karşıda şey yapmışlar.
He?
Karşıdan almışlar.
Belli mi? O aldık dedik, aldılar dedikleri yeri bir göstersene.
Kamerayı verin. Tamam, gördüm.
Yani kanki be.
Git az daha enişte lan.
Ben de bir bakayım ya. Şöyle bir odacık eğilsene kanki.
Enişte kayıyorum ha, çekil. Arkandan giriyorum.
Kayma oğlum.
Geliyorlar. Git git.
Gidiyor mu da?
Hı.
Oğlum ayağım doldu doldu.
Ya git hadi ya.
Enişte güzelce çekiyorsun değil mi görüntüyü? He?
Çekiyorum.
Enişte orası son mu?
He he.
Ne sonu lan, daha gidiyor lan.
Son sonu.
Ya gidiyor ya.
La orası son işte ya.
Git git oraya git enişte. Gidiyor.
Seni öne kattık.
Ya var ya. Uzman arkeolog diye yanımıza aldık enişteyi.
Tırt çıktı he.
Tırt çıktı lan.
La son işte, ha burası.
Ayak gelmiyor.
Lan yapıştım ayakta. Oha kanka. Oğlum bu nasıl bir çamur lan?
Enişte nasıl gidiyor ya? Git ya.
La aha ya son ya işte.
Ya gidiyor gidiyor. Kovalar burada lan hala.
Kanka demek ki daha... Aha, geliyorum. Geldim.
Kovalar burada abi.
Kovalarla mı taşımışlar?
Toprağı neyle taşıyacak?
Fener mener.
Enişte.
He.
Gidiyor mu?
Gidiyorum bakayım.
Bir de son diyor.
Kanka hadi çıkalım ya.
Dur lan dur, geldik ya.
Kanki hadi hadi gelin abi.
Kanki dur daha sona gelmedi.
Kanki ben çıkıyorum yavaştan.
Niye?
Dışarıda bekleyin, tamam mı?
Çık da bekle.
Tamam. Haydi görüşürüz.
Tamam işte.
Enişte geri yerden döner şimdi.
Burası son ya.
Kanki bir bakayım ben ya.
Buradan alınmış.
Ulaş buradan alınmış oğlum mal.
Kanka var mı alındığına dair ya?
Var var.
Var.
Güzelce çekim alsın.
İniyor oraya enişte.
Kanka güzelce çekim alıyorsun değil mi?
He he.
Enişte çekiyor vallahi.
Mal buradan alınmış. Varsa tabi. Hiltileri.
Enişte sonu mu ora?
Burası son.
Ne var orada, kuyu mu var?
Kuyu var. Büyük bir ihtimal buradaymış.
İniliyor mu oraya?
Ne yapacağım yani, benim çıkamazsın.
Bakın bir çekip bakalım.
Aha bak.
3 kişiyle şuraya. Bunlar dibine gelmiş, burada bırakmışlar.
Burada bitirmişler, bırakma değil. Mal buradaymış.
Bak
Zaten şeylerden belli, topraktan.
hiltilerin şeyleri, izleri ama orada bitirmişler.
Orada değil, burada bitirmişler. Demek ki işaret burayı vurmuş.
Oraya da gitmişler.
Burayı vurunca buraya kazdılar. Burada bitirdiler demek ki.
Ama çok eski bir şeye benzemiyor işte kazmaya.
Yok yok.
Nasıl eski bir kazmaya benzemiyor? Bir ayda burayı bir günde iki günde inecek bir yer değil burası.
Yok onu demiyorum ya. Kazılalı hani öyle yıllar olmamış yani bura.
Zemin nasıl?
Toprak.
Kaya mı şey mi?
Toprak.
Baksana.
Yumuşak. Boş.
Boş lahtı.
Boş.
O da var.
Belki de bir şey oldu, bıraktılar. Boş.
Şahin dikkat et.
Laht diye düşme içine.
Düşme içine.
Çıkarırsınız.
Evet, çıkarırsın. Nereye gittiğini kimse bilmiyor. Tamam çık, tamam deşeleme. Ne olduğunu bilmiyorsun. Kamerayı kapat.
Ben bilmiyorum.
Harbi boş.
Tamam boştur, şey yapamazsın orada, bir şey yapamazsın, gel.
Bence
Altında tuzak vardır onun.
büyük ihtimal burada bir şey oldu, bıraktılar.
Ya bir şey olduğu değil. Burada adam malı almış. Ya müjdeyi aldı ya da malı aldı.
Demek ki müjde de değerli bir şey ki bırakmışlar böylece.
Yani.
Mala gitmeden.
Hadi. Yeter bu kadar çektiği. Şunu al yürü.
Ben nasıl yürüyeyim? Ver şeyi de ver. Işığı ver bana. Sen kamerayla gel arkadan.
Ben nasıl mı göreyim la?
Ama ben tutarım.
Şahin çıktın mı?
Ayıp ediyorum enişte. Telliyle gelmişsin, nasıl çıkacağız?
Ayakkabıyla gezsen ne olacak? <laughs> Yapıştı lan.
Vallahi terlikler gelmiyor.
Oh, iplerine çekmişler.
Kovalara bakın işte.
Kumları toprağa iplerine kovalarına çekmişler.
Göster kovalarını.
Kovalar bunlar. Büyük bir ihtimal kumu kovalarına çıkarttılar. Taşları önlerine açmışlar. Güzel bir çalışma.
Burada şey kullanmışlar. Jeneratör gibi bir şey.
Jeneratör kullanmışlar.
Evet.
Işıklandırma yapılmış. Tabii şuraya çıkmak biraz sorun olacak şimdi.
Şahin kankım.
Allah, terlik yapıştı.
Hadi.
Dur.
Çıkamadığınız yerde birbirinize destek yapın.
Dur terlik yap.
Şahin sen şunu alabilecek misin bir? Ben bunu eğiteyim. Çıktın mı? İşte. Kamerayı ver Şahin. Murat kamerayı al.
Bir dakika.
Düğmeye basma.
Zaten kapandı herhalde. Yok kapanmamış.
Yok kapanmaz o.
<laughs> Oraya kadar ben nasıl geleceğim?
Dur. Veriyor mu?
Bir dakika dur. Al. Devam et.
Hadi.
Şahin sen nasıl çıkacaksın?
Siz devam edin bakalım.
Elini ver.
Siz devam edin.
Eline kazmışlar lan. Lan kafa göz girdim lan. <laughs> Hadi Muratcığım. Zirveye varmadık mı?
Daha dur, ne ki bu?
Daha yarısına geldik.
La şöyle olsa. Of. En iyisi emeklemek abi. Başka çare yok.
Sürün lan. Emeklemeyi boş verin.
Of.
Vardı mı sona?
Daha dur la.
Yok lan ne varması daha.
Evet.
Durduğumuz yere zor geldik.
Evet arkadaşlar.
Şu an çıkıyoruz.
Halimizi görüyorsunuz. Ucu bucağı görünmüyor hala. Arka taraftakiler ışık görünüyor.
Görünüyor mu? Zirveye geldik.
He. Hay ölmüşük. Adamlar malı götürmüş kanka. Vallahi götürmüş.
Ama aşağıda var.
Aşağıda hala var ama.
Bir yer daha var.
Aynen öyle.
O salaklar asıl malı bırakmışlar.
Çektik. Onlar müjdeyi alıp gitmişler. Demek ki iyi bir şeydi. Müjdeye yetti onlara.
Asıl mal içeride.
Oo kankiler. Ben tırstım çıktım. Kankiler şu anda çıktık abi. Daha doğrusu ben biraz erken çıktım. Bizim arkadaşlar harbiden dibine kadar gitmişler. Şimdi enişte ben sana bir şey soracağım. Şimdi ben burayı metro ile geçerken fark ettim. Ya burayı neye dayanarak buradan kırmışlar?
Neye dayanarak değil. Görüntülü cihaz getirmişler.
He.
Görüntülü cihaz 20 metre altı verdiği için mal alttan çıkmış ama arkadaşlar akıl edip bir alta inememişler tabi.
Görüntüyü almışlar.
Üstten müjdeyi alıp çıkıp gitmişler.
Aldıkları yer net çekebildiniz mi kankiler?
Çektik, çektik.
Kusura bakmayın, ben birazcık bir kere girdim.
Her yerini çektik.
Bizim kapalı alandan dolayı birazcık baskı geldi bana. Çıktım, ikinciye girdim. En sondayken yine çıkmak zorunda kaldım ama bayağı gittim o şeyden sonra. Bizim kankiler Murat devam etti. Şahin kankim devam etti. Bizim enişte devam etti. Enişte o aldıkları yerde hiç peki küp falan bir şey var mı parçalar?
Küp değil, sadece parça olarak değerli bir şey bulunmuş. Ama mal, asıl mal altta duruyor.
O belli miydi?
Büyük bir ihtimal oda girişi var ya da şey var, taş mezarı var.
İşaret boşluk var. Değil mi?
Toprakta çok boşluk var.
Taş mezarı olması ihtimali pek yok ama
Üstüne çıktı,
Değil mi?
asıl mal altında,
zıpladı.
Yüksek miydi yer?
üstünde değil.
Pıt pıt ediyor.
Ayakta durabilecek gibi.
Boşluk altı.
Tabi tabi. Kazmışlar.
Çukur kazmış.
Allah Allah.
Tuzak da olabilir onun olduğu yerde.
Değil mi?
Tuzak da belki tuzağa ulaşmayak diye kazmayabilirlerdi ama asıl mal altta bunun, üstünde değil.
Peki sence bir şey soracağım.
Üstten sadece müjde alınmış.
Girip dikkatimizi çeken şey var. Girdiğimiz yerlerin tamamı mağara değil.
Mağara değil.
Mağara değil.
Tamamen kırarak, kanki şu taşları gösterir misin? Şu taşlar içeriden çıkmış.
Bu mağara değil.
Tamamen abi tamamen şunları kırıp kırıp çıkarmışlar iltiyle çalışmışlar burada.
Kovalar, ipler.
Şarjlı iltiyle.
Buradan zaten buradan girilmemiş. Burası çıkış. Giriş değil. Giriş bunun bir üstünde ama direkt aşağı inilmiş. Ama burası sadece çıkış olarak kullanılmış. Bunlar çıkmışlar, çıkarken malı kapatmışlar, öyle çıkmışlar.
Buradan
Giriş burası değil. Giriş ya arkada bir yerde ya da üstte bir yerde.
evet kankiler şu anda yerden de çıktık. Geri dönüşümüzü sağlıyoruz şu anda evimize doğru. Gerçekten muazzam bir yer. Çok güzel çalışma yapılmış ve çok güzel bulunmuş bir yer. Değil mi enişte? Yeri güzel bulmuşlar.
Adamlar malı götürmüşler.
Adamlar ve en son ben çekimlerini yapamadım. Montajda da bakacağım. Adamlar da malı götürmüş. Enişte şu taraflara bir baksana, şu kayalar mayalar.
Yok bir şey yok.
Ha?
Bir şey yok.
Yok mu diyorsun oralarda?
Doğal onlar.
Adamlar malı da götürmüş. Çok da güzel bir kazı yapmış kankiler.
Yeni videolarda kankiler görüşmek üzere. Böyle gizemli yerleri arıyoruz. Sizlere de bunu göstermeye çalışıyoruz. İnşallah güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.